Kontrol müdürü buralara göz yumuyor ve zaten aynı sitede oturuyor. Aynı sitede oturduğu gibi aynı sitenin de yönetiminde, aynı sitenin yönetiminde olduğu gibi biz de aynı sitenin içerisinde bir kısmı kooperatif, kooperatifin de yönetiminde yapı kontrol müdürü. Biz devletimize güvenmeyeceğiz, yapı kontrol müdürüne güvenmeyeceğiz, Etimesgut Belediyesi'ne güvenmeyeceğiz. Kime güveneceğiz? Bunların da tamamı birisi burayı yapmış kaçak. Birisi belediyede örtbas etmiş kaçağını, diğeri de pazarlamış.
O zaman yaklaşık 1000 metrekarenin bir kaçak
1000 ve üzeri, evet, 1000 ve üzerinde burada kaçak yapı var sadece bu dükkan için. Fakat 9 tane dükkanın da tam metrekarelerini bilmemekle beraber 9 tane dükkanda da kaçak yapı var önüyle arkasıyla ve ayrıca 211 tane dairede de kaçak yapı var.
Tamam.
Bunların da tamamı yıkılacak yani çaresi yok.
Evet, buranın sahibi aynı zamanda dükkanın sahibi, müteahhitin yapı kontrol müdürüne bu evet.
Dükkanın sahibi tabii yapı kontrol müdürüne işte bir tane daire hediye ettiğini, bunların hepsinin resmiyete bineceğini, TÜSİAD'ımızın, ruhsatımızın da alınabileceğini söyledi ama bu sefer de Etimesgut Belediye Başkanı seçimlerde değişince hiçbir şey yapamaz hale geldiler ve bizim de şu anda 28 ila 30 milyon lira civarında bizi zarara uğrattılar.
Evet, peki yani son hukuku durumlar hangi aşamada? Savcılığa açtınız.
Şimdi savcılığa tabii savcılığa suç duyurusunda bulunduk.
Evet.
Ayrıca buranın bu Arista yapının da iskan iptal davası açılıyor.
Siz mi açacaksınız böyle?
Biz açıyoruz. Hem belediyeye açıyoruz hem de buna göz yumanları açıyoruz. Yani buranın kooperatifine de açacağız. Site yönetimine de açacağız. Çünkü yapı kontrol müdürü hem site yönetimini uyuttu, hem kooperatifi uyuttu, hem de buradaki esnafları oyaladı.
Tamam abi.
Ve uzun zamanda oldu oluyor, geldi geliyor denildi. Müteahhiti aramış olduğumuzda da yapı kontrol müdürüne ben daire verdim, yapı kontrol müdürüne ben daire hediye ettim. Elbette buralar olacak ama bu bizi bağlayıcı değil. Yani bizim işletmemizde ruhsat alınamamış işletme, yatırım yaptık, para kazanamadık. Onlarca kişi gündüz onlarca kişi gece çalışacak, imalat yapacak bir işletmeydi. Şu anda zaten yıkım aşamasına gelmişler. Etimesgut Belediyesi akşam sabah yıkacaktır bu kaçak yapıları. Biz zararımız çok büyük, mağduriyetimiz çok büyük.
Tamamdır. Teşekkürler Aydın abi, sağ olasın.